Kur'an Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme gönderilince Allah Resulü nebilerin nebisi oldu. Kur'an Cebrail vasıtasıyla gönderildiği için Cebrail meleklerin sultanı oldu. Kur'an Ramazan ayında gönderildi. Ramazan 11 ayın sultanı oldu. Kur'an Kadir gecesinde tenzil buyurulduğu için Kadir gecesi gecelerin gecesi oldu. Kur'an Cebelün i Nur'a, Nur Dağı'na indirildiği için dağ dahi mana kazandı da bu Kur'an kime miras kaldı? Mirasçısı olduğumuz bu Kur'an bizlere ne kattı ne katıyor. Allah esirgesin ancak dostlar. Ayeti kerimede Cenab-ı Hak, Resulün o gün şöyle şikayette bulunacağını beyan ediyor. Estaizu billah. Ve kâlen Resulü ya Rabb. Ya Rabbim إن O gün Resul diyecek ki Ya Rabbi muhakkak ki benim kavmim ümmetim Kur'an'ı mahcur bıraktı. Onu terk etti. Yani onlar onlar beni mahcup etti ya Rabbi. Allahum sakur ya Rabbi sen aesek ogun Resullaha qarşı mahzun olanlardan mahçub olanlardan eyləmə bizləri